Herkese merhabalar. Bugün aromatik bitkilerimizin olduğu sebze yatağımızdaki bitkileri anlatacağım biraz. Bu gördüğünüz çiçek açmış olan kekik, portakal aromalı kekik. Çok güçlü ve inanılmaz lezzetli bir tadı var. Portakalla kekiğin karışımı gibi. Kokusu da çok güzel, tadı da çok güzel. Et yemeklerine ve salatalara çok yakışıyor. Yanında limon aromalı nane var. Bu da limonlu nane. Bunu da çok hızlı büyüyen çeşitler. Bunları daha birkaç hafta önce budamama rağmen hemen hızlıca büyüyorlar. Bu da çok hızlı büyüyen bir çeşit. Bunun aroması da çok güzel. Özellikle limonatalarda ve salatalarda çok güzel oluyor. Yanında zeytin otu var. Bu da bildiğiniz, yani şöyle elinizde kokladığınız zaman size tamamen zeytin kokusu veriyor. Özellikle böyle zeytinli domatesli ekmeklerde çok güzel oluyor. Ben öyle kullanıyorum. Salataları da çok yakışıyor. Burada yine biberiyemiz var. Bu da kıvırcık nane. Diğer nanelerden şekil olarak farklı ama aroması aynı. Bu da çok güzel ve kullanışlı ve çok hızlı büyüyen bir çeşit. Bakın her tarafa kök atmış hemen. Burada şöyle aralara karışmış zahterimiz var. Zahteri de biliyorsunuz, o da çok güçlü bir bitki ve çok güzel bir baharat. Burada biftek otumuz var. Biftek otu Türkiye'de çok bilinmese de çok güzel bir çeşit. Nane ile aslında tadı aynı ama farklı olarak mesela bu yapraklardan sarma yapılabiliyor. Çok güzel. Sandviçlere kullanılıyor. Özellikle böyle Kore'de falan çok kullanılan bir bitki. Tadı da çok güzel. Nane ile yapabileceğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz ama farklı olarak dediğim gibi sarma yapabilirsiniz. Zeytinyağlı sarma da çok güzel oluyor. Yanında ladinlerimiz var. Ladinlerimiz de yenilebilir bir bitki. Her parçası yenilebiliyor. Yaprakları da, çiçekleri de, tohumları da, hatta tohumları turşuda kullanılıyor. O da çok güzel oluyor. Bakın şöyle böyle bir tere ve roka karışımı bir tadı var. Ama çok güzel bir tat yani. Bir de oldukça da faydalı olduğu söyleniyor. Yanında yine çiçeklerimiz, her sebze yatağımda mutlaka bir çiçek oldu bu yıl. Burada kozmoslarımız var. Bunlar da çok güzel. Artık onlar o kadar çok büyüdüler ki maalesef duramıyorlar. O yüzden devriliyorlar.
Bunlar sarı kantaron. Birazcık daha büyüyecekler. Daha yeni ekildiler. Bakın çok güzel bunlar da. Yanında hodanlarımız var. Hodan da yenilebilir. Özel bir çiçek. Şurada bakın çiçeğine. Çiçeği salatalık tadında. Böyle tek tek toplanıp hem salatalarda süs olarak kullanılıyor. Hem de tek tek yiyebiliyorsunuz. Hatta tıbbi olarak da kullanılıyor. Yağı kullanılıyor. O da kıymetli bir bitki. Burada zinniyalar var. Çok güzel bakın renklerine. Bu başlamış hali. Bu da tohum. Tohuma kaçmış hali artık. Her aşaması ayrı bir güzel. Burada da yine sarı kantaronlarımız var. Burada da yine bir bitkimiz var. Bunlar zerdeçallarımız. Zencefil de var bir tane aralarında. Bu da kırmızı ladin. Bu biraz susuz kaldı. O yüzden çok büyüyemedi. Bakın mesela şurada zencefilin kökü biraz dışarıda kalmış ama onlardan birkaç tanesi de zencefil. Zencefil ve zerdeçal olarak ektik. Onların büyümeleri yaklaşık olarak 8 ay sürüyor. Ama mesela bir patates gibi bir tane ektiğiniz zaman yine köklerinden 4-5 tane alabiliyorsunuz. Şöyle bakın güçlü kökleri ve dışarıda da yetiştirebileceğiniz bir bitki. Bu şekilde. Şöyle bakın. Aromatik bitkilerde çok farklı ve özel şeyler tercih ettik. Her zaman bulunmayan. Şurada fesleğenlerimiz var mesela. Onları yeni diktik, daha çok iyi büyüyemediler. Her bahçede böyle bir köşe mutlaka olmalı. Aromatik bitkilerinizi rahatlıkla bulabileceğiniz. Çünkü bazılarını dışarıdan marketlerde, pazarlarda bulabilmeniz de çok zor. O yüzden böyle bahçeniz varsa en azından bulma imkanı zor olan tüm bitkileri yetiştirebilirsiniz.